Ateş Kuşları'nda yeni bölümde bizleri neler bekliyor? Kara ve Sultan ayrılacaklar mı arkadaşlar? Biliyorsunuz yakın zamanda aşk yaşamaya başlamasını beklediğimiz Kara ve Sultan bu bölümde ayrılacaklar mı? Çünkü arkadaşlar Gülayşe'ye karşılık Sultan isteniliyor. Gülayşe de kaçırıldı. Arkadaşlar Ali'nin ve Meryem'in en mutlu gününde, düğün günlerinde Gülayşe kaçırıldı ve Ateş Kuşlarından adeta Gülayşe'ye karşılık Sultan isteniyor. Bakalım Sultan verilip Gülayşe mi alınacak yoksa başka bir yol mu izlenecek? Açıkçası arkadaşlar yeni bölümde Sultan'ın kendi isteğiyle gideceğini düşünüyorum. Peki Barbaros çok soruluyor arkadaşlar. Barbar öldü mü? Diziye devam mı edecek yoksa tamamen ayrılacak mı soruları da çokça geliyor. Merak etmeyin arkadaşlar. Barbaros ağır yaralı bir şekilde yoğun bakımda ama merak etmeyin, dediğim gibi Barbaros ölmeyecek ve diziye devam edecek. Bunu da buradan belirteyim. Dizimizle ilgili yeni detaylar geldikçe de buradan sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. Sizler de kanala abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki Ateş Kuşları analiz videomda görüşürüz. Sağlıcakla kalın.